Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatırımsız çok basit bir şekilde nasıl otuz dolar kazanabileceğiz ondan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu tarz paylaşımların devamı için Telegram kanalında da takipte kalabilirsiniz. Arkadaşlar bugün duyurusunu yaptık. Bildiğiniz üzere Mamoru bugün ödülleri dağıttı. Hacim ödüllerini dağıttı. iCrypex devam ediyor. Bitexen Airdrop'u devam ediyor. Yapı Kredi Akbank devam ediyor. MetaTime erken erişim testine de mutlaka katılın arkadaşlar. Space I D bitti. Onun katılımını gerçekleştirdik. Onun dışında Script ve Unlocked whitelistlerine de katılabilirsiniz. Hatırlarsınız, yani genç arkadaşlarım da vardır ama bizim zamanımızda lise dönemlerinde günümüzün torrenti limewire vardı. Limewire işte müzik, film, resim, her türlü şeyi arama çubuğuna ne yazarsanız her türlü şeyi indirebileceğiniz bir programdı. Fakat daha sonraki süreçlerde teknolojinin gelişmesi, işte YouTube gibi platformların çıkmasıyla kullanımdan kaldırıldı. Şu anki torrent diyebiliriz aslında. Arkadaşlar limewire token şimdi limewire projesiyle birlikte token olarak piyasaya çıkacak ve halka açık satışı otuz üç gün sonra başlayacak ve bir airdrop düzenliyor. Katılım çok basit. Öncelikle size ödüllerden bahsedeceğim. Ödüller şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle katılımı göstereceğim size. Sadece mail adresiyle katılım yapılıyor. Açıklamaya bırakacağım referans linkine tıkladığınızda böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Mail adresinizi girip Join Waitlist and Enter Challenge dedikten sonra mailinize bir kod gelecek, daha doğrusu bir link gelecek. Ona tıkladıktan sonra mailinizi onaylamış olacaksınız. Spam'a düşebilir mailler, bazen gelmeyebilir, geç gelebilir. Onlara da dikkat etmekte fayda var. Linke tıkladıktan sonra arkadaşlar siz bu whitelist'ine girmiş oluyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Direkt seksen yüz bin arası civarda bir sıralamada geliyor sizlere. Ödüle baktığımızda birinci sırada olmak tabii ki de zor, fakat ödül olarak yüz bin adet L M W R veriyor, otuz bin dolar. İkinci ile altıncı arasındakilere elli bin adet L M W R veriyor, on beşe, on beşer bin dolar. Bizim kovalayacağımız bu arkadaşlar. yedinci sıradakiyle dört bin. Yani biz ilk dört bine girersek yüz L M W R, yani otuz dolar değerindeki L M W R, tabii fiyatı artabilir, düşebilir. O zamanki süreçte ne olduğunu göreceğiz. Ve bunun yanında bir adet orijinal limewire N F T'si veriyor. O da yedi yüz elli dolarlıktır. Fiyat değişebilir N F T'de de aynı şekilde. Mailinizi onayladıktan sonra arkadaşlar burada zaten ana sayfada göreceksiniz. Burada sizin referans linkiniz olacak. Bu referans linkini arkadaşlarınızla paylaştığınızda aynı işlemi yaptığında sizin sıralamanız burada değişecek. Fakat sürekli takip halinde kalacağız tabii ki. Biz buraya ilk katıldığımızda seksen seksen dokuz bin civarında geliyor. Fakat bir referans kastığımızda otuz kırk bine düşüyoruz. iki üç referansla biz beş bin altı binlere düşüyoruz zaten. Fakat ondan sonraki süreçte tabii ki de işler biraz daha zorlaşıyor ama çok rahat dört bin kişi arasına girebiliriz. Fakat dediğim gibi sürekli arkadaşlar da herkes referans kastığı için bakın iki bin sekiz yüz dört dendiğinde refresh score dediğimde Burası güncelleniyor ve sıra gerilemiş oluyorsunuz. Bakın iki bin sekiz yüz otuz sekiz, otuz dört kişi öne geçmiş oldu. Bu şekilde takip sağlayacağız ama buradan düşmek de kolay değil tabii ki de. Aslında katılım çok basit. Sadece mail ile katılıyoruz. Bunun yanında bir de arkadaşlar kesinlikle yani V P N bağlanıp e, sahte fake referanslar kasmayın. Muhtemelen e, dört bin kişiye verecekleri için muhtemelen kimlik onayı da isteyebilirler. Onlara dikkat edin. Dediğim gibi sadece mail adresimizi girip mailimizi onaylıyoruz. Katılım bu kadar. Ön satış tamamlandıktan sonra ödüllerimize çekilebilir hale gelecek. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.